Merhaba arkadaşlar, bugün Kripto Robotu diye Adopt videosuyla karşınızdayım. Bu sefer Adopt Me'de arkadaşlar ne yapacağız? Bugün sefer Adopt Me'de arkadaşlar hmm, tuvalet yapacağız. Bakalım tuvalette ne yapacağız? Hiç uzatmadan videomuza başlayalım. Arkadaşlar şimdi geçtik videomuza ve hiç uzatmadan hemen open door yapıyorum. Açmaya gerek yok ama hemen buradan girip Walls'a basıyorum ve hemen buradan evi boyuyorum arkadaşlar. İlk önce evi boyamak bu önemli işimiz. Ve hemen buradaki her şeyi siliyorum. Her şeyi elime ne gelirse. Ve ben buradan bathroom'a geliyorum. Nerede? Burada. Mirror. Allah. Evden çıkmam. Lan gir eve. Lan tuvalete gir. Ne? Al bu otuz liralığı. Koy oraya. Tamam. Bir daha bathroom. Sinks. Ve buradan bir on üç liralık koyuyorum. Evet, hemen boyuyorum da. Boyadım. Güzel. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup değilseniz kanalımıza abone olup like atın. Beni mutlu edin. Bu arada biliyorsunuz ki yeni kanal açtık arkadaşlar. İkinci kanalımız arkadaşlar, biliyorsunuz ki dediğim gibi bilgisayarım bozulmuştu arkadaşlar. O yüzden ikinci kan yani ikinci kanalımız Mavi Oyun Göktürk kanalımızı bilgisayarı sıfırlatacağımı söylemiştim babama ve ben sonradan aklıma geldi olduğunu hesabın ve o yüzden eğer yapabilirsem bilgisayar sıfırlanmadan önce bilgisayarı açıp şey almaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, şifreyi falan almaya çalışacağım. Şifresini biliyorum ama Gmail'i bilmiyorum. Bu kadar. Bence güzel bir e, tuvalet yaptım. Bence böyle oldu. Tamam, bu kadar. Güzel. Bu arada hatta cumartesi günde e, yeni bir tane ev ev alacağız. Ne ev alacağımızı hemen bakalım. Webcat'imiz şu olmuş, susamış. Susamış, çıkanısı var. Bir dahaki bölümde Tree House olacağız arkadaşlar. Tree House olacağız. Hiç uzatmadan bence arkadaşlar burada güzel bir tuvalet yapma videomuzun sonuna geldik. Daha çok böyle istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atabilirsiniz. Bay bay.